Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gülfidan Akdağ. Haydi bakalım bugün Alev Destesi ile birlikte ilişki açılımı yapacağım. Kolektif açılımı olacak arkadaşlar. Uyumlanmanız için lütfen kartlarıma bakın. Evet, şu anda kafanızda hiçbir şey olmasın. Hiçbir şey düşünmeyin. Sadece buraya odaklanın. Evet. Evet. Bu arada beni takip eden siz sevgili gönül dostlarım çok teşekkür ederim. Takip etmeyenler de takip ederse, YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Lütfen profilime tıklayın ve YouTube kanalıma abone olun. Evet, haydi bakalım. Bütün aile için niyet ediyorum. Kartlar beni doğru bir şekilde, doğru bir enerjide yönlendirsin. Aklınızdaki kişi size dair ne düşünüyor? Duyguları, düşünceleri neler? Ne yapmak istiyor? Amacı ne? Düşünceleri hangi yönde? Her şeyi net bir şekilde aktar bana. Evet. <clears throat> İlk çok güzel kart attı. Evet. <clears throat> Arkadaşlar, şu an kolektif bir açılım yapıyorum ve de dediğim üzere aklınızdaki kişilerin yoğun bir şekilde düşüncesini öğrenmek için bu açılımı yapıyoruz. Aklınızdaki kişi affedilmek istediğini söylüyor, bağışlanmak istediğini söylüyor. Sanırım geçmiş yakın zamanda aranızda bazı gerginlikler olmuş, hoş olmayan şeyler yaşamışsınız ve karşı taraf gerçekten sizi sözleriyle ciddi anlamda incitmiş. Yani incinmişsiniz. <laughs> Ondan kaynaklı da kalbinizi ciddi oranda kırdığı için o yüzden bağışlanmak istiyor. Yani onu bu davranışlarınızı bencilce evet ama hoş görmenizi istiyor. Yani affedilmek istiyor. Çünkü bu düşünceye şöyle sahip olmuş, kendisiyle yüzleştiğini söylüyor. Şimdi kendi içine bir dönüş yaşamış ve kendisini sorgulamış. İyi yanlarını, kötü yanlarını, artılarını, eksilerini, her şeyini sorgulamış. Sonrasında da vicdan olarak rahatsız olduğundan kaynaklı da sizin kalbinizi onaracağını, yani onu affetmenizi istiyor, onu bağışlanmanızı istiyor ve bu süreçte bunu yaptığınız takdirde de size karşı güzel adımlar atacağını söylüyor ve çaba göstereceğini söylüyor. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi gerçekten sizi çok sevdiğini söylüyor. Yoğun bir şekilde sizi düşündüğünü söylüyor. Evet, bazı yaptıklarından dolayı şu anda utanç duyduğunu söylüyor. <clears throat> Ama yoğun bir duyguyla size bağlı, bağımlı olduğunu söylüyor. Aklınız kalmasın, yüreğinizde temiz tutun, konuşamadım. Yüreğinizi temiz